Merhaba, Çok Gıcık Oluyoruz Podcast'te hoş geldiniz. Geçenlerde Nihan Kaya'nın Gizli Özne isimli kitabını okudum. Yeniden basılmış kitap ve ilk baskısından bu kitapla arasında bazı minik değişiklikler olmuş. Bunları da kitabın başında, sunuş kısmında Nihan Kaya çok güzel, detaylı bir şekilde anlatıyor. Eğer normalde ön söz okumadan geçiyorsanız belki bu bilgilendirme için okumak isteyebilirsiniz bilgisiyle başlayayım. Çok dokunaklı, çok zekice ve bence çok sürükleyici bir kitap olmuş. İlgi çekici birçok bölüm var kitapta. İnsanın içine işleyen, zihnine ayrı, kalbine ayrı dokunan birçok bölüm var. Ama ben Behzatlı bölümlerden bahsetmek istiyorum bugün. Behzatlı bazı bölümlerden. Kitapta iki ana karakter var. Bir tanesi Bihter, Behzat da Bihter'in abisi. Ve kitapta Behzat'tan sadece Bihter'in çocukluğu anlatılırken bahsediliyor aslında. Ama tüm kitap boyunca ben Bihter'i her okuduğumda, Bihter'i anlamaya çalıştığımda Behzat arkalarda bir yerlerdeydi. O kadar gıcık oldum, o kadar gıcık oldum ki Behzat'a böyle bir bölüm yapma kararı aldım. İlham oldu bana Behzat. Bundan sonra çok gıcık olduğum kitap karakterlerinden <laughs> bahsedeceğim. Şimdi Behzat'lı birkaç bölüm okuyacağım. Neden gıcık olduğumu belki belki siz de gıcık olursunuz. Eminim Nihan Kaya'nın amacı Behzat'a gıcık etmek değil. Belki Behzat'a gıcık olmuyor. Eminim anlayarak da yazdı ama ben bir sıradan bir okuyucu olduğum için gıcık oldum. Zaten Behzat her işte Bihter'den daha hızlı, her konuda Bihter'den daha yetenekli, her alanda Bihter'den daha zekiydi. Görülecek her güzel şeyi Behzat görür, sahip olunacak her değerli şeye Behzat sahip olur, tecrübe edilecek her ilginç şeyi Behzat tecrübe ederdi. Mesela arabayla bir yere gidecekleri vakit Behzat arka koltuğun hangi tarafına oturursa o taraf daha güzel olurdu. Behzat sağ tarafa oturduğunda hemen "Sağ taraf çok daha güzel" derdi. "Buradan evler, dükkanlar, insanlar, parklar görünüyor. Senin tarafındaysa kayda değer hiçbir şey yok." "Olsun," derdi Bihter. "Nasılsa bir dahaki sefere o tarafta ben oturacağım. O zaman da ben seyrederim bunları."
Ama Bihter bir dahaki sefere sağ tarafa geçip de neşeyle "Yaşasın, sağ tarafta oturuyorum" diye ellerini çırpınca Behzat burnunu bükerek Bihter'in sevincini kursağında yarım bırakır, "Bu sefer daha güzel olan sol taraf" derdi. Geçen sefer sağ taraf daha güzeldi. Çünkü güneş sağ tarafa vurarak her şeyi daha güzel gösteriyordu. Bu seferse güneş sol tarafa vuruyor. Ve buradan bütün yol, arabalar çok güzel görünüyor. Yine şanslıyım. Başka bir bölüm. Fakat gerçekte Bihter'in asıl korktuğu, asla başarılı olamayacağından emin olduğu derslerdi. Bihter kapasitesinin sınırlarıyla okuma yazma öğrenemeyeceğini bildiği halde niye boşu boşuna çabalaması gerektiğini bir türlü anlayamıyor, kendisine gösterilenlere hep anlamsız gözüyle bakıyordu. Bihter bir akşam masasında çalışırken uzaktan annesinin teyzesine "Bihter pek zeki değil" derken duymuştu. Behzat her şeyi vaktinden önce yaptı. Bihterse ancak vaktinde öğrenebiliyor. Demi Moore Cevher filmiyle ödül aldı. Bilmiyorum izlediniz mi filmi? Güzel bir film. Çok güzel oynamış. Türün pek benlik olmasa da filmin sonlarına doğru olsam da Demi Moore filmde mükemmel. Aldığı ödülü sonuna kadar hak ediyor bence. Bu ödül konuşmasıyla Behzat'lı bölümler aynı ana denk geldi bende. Onu okurken bunu izledim. Ve Demi Moore 30 yıl önce bir yapımcısının kendisine popcorn oyuncusu olduğunu söylediğini ve o yapımcıya inandığını ve böyle bir ödül alabileceğini düşünmediğini söylüyordu ödül konuşmasında. Ve tabii ki düşündüm, inandırılıyoruz. Olmadığımız biri haline getirilene kadar inandırılıyoruz. Sonra fark ediyoruz ki o kişi değiliz aslında biz. Tabii fark edebilirsek bu sefer o kişiden kurtulmaya çalışıyoruz, çabalıyoruz. Zeki olmadığımıza, güzel olmadığımıza, yapamayacağımıza, beceremeyeceğimize, belki sevilmeyi bile hak etmediğimize inandırılıyoruz. Örnekleri çoğaltabiliriz tabii ki. Ve bu Çocuğa bakım verenlerin sorumluluğunda olduğunu düşünüyorum. Tüm bu olmadığına inandırılma hallerinin. Çocuğu destekleme, şefkatle büyütme, sevme işinin ebeveynin işi olduğunu düşünüyorum. Evet, sevmenin iş, bir beceri olduğunu düşünüyorum ve bunun ailenin işi olduğunu düşünüyorum. Başlangıçta ailenin, sonra ömrümüzün en önemli zamanlarını geçirdiğimiz okuldaki öğretmenin. Yani küçücük bir çocuğuz, aileden ilk koptuğumuz yerde okula gidiyoruz. Bir tane bizden büyük birisi bize onun öyle olmadığını, bunun böyle olmadığını, senin şöyle olduğunu söylüyor. O yüzden aile kadar öğretmenlerin de yerinin çok önemli olduğunu düşünüyorum burada. Ve küçücük yaşta bir çocuk eğer yetersiz olduğuna inanabiliyorsa, o küçücük yaştaki çocuk yeterli olduğuna da inanabilir. Becerebileceğine de inanabilir, yapabildiğine de inanabilir ve sevildiğine de inanabilir. Ve sevebilir. Ve kendine güvenir, bilir. Arabanın hangi tarafına oturursa otursun, o tarafın güzelliğini görür. Kim ne söylerse söylesin. Behzat gibi değil tabii. <laughs> Behzat gibi görmez. Gerçekten oturduğu yerdeki güzelliği görür. Ve ödülünü alır. Çıkar, ödül konuşmasını yapar. Ve belki o yapımcı popcorn izleyerek onu izler. Pardon, popcorn'unu yerken o ödül konuşmasını izliyor olur. Olamaz mı? Olur. Tabii ki olur. Böyle. Bugün yeterince gıcıklığa doyduysak eğer görüşmek üzere.